Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Niko'nun maceralarıyla GTA 4 serüvenimize devam ediyoruz. Şimdi en son hatırlayacaksınız. Bizim kuzen Roman'ın ortağı mı diyeyim artık, borçlu olduğu Vlad ondan birkaç iş yapmamızı istiyordu. Bakalım bakalım ne olacak.
Cousin, we are family. We should be like family and eat together. How about it?
Roman birlikte yemek yiyelim diyor. Olur.
Sure, Roman. We eat together. I come get you next hour.
Cousin, this is wonderful news. See you soon.
O zaman Vlad işi beklesin azıcık. Evet, Niko'yu bir
Niko, you do not know how great it is to have you here with me. Before you arrived in Liberty City, things were terrible.
restorana götürelim.
I still remember the emails you sent me, cousin. You should have told me how bad things were in this country before I got here.
Bana yolladığın e-mailleri hala hatırlıyorum. Buralarda işlerin ne kadar kötü olduğunu söylemen lazımdı bana buraya gelmeden önce.
Okay, things aren't easy for us here, but together, we are doing all right.
Birlikte halledeceğiz her şeyi, merak etme.
America is an opportunity for a new beginning. You were in need of... Okay, cousin, let's have a meal here.
Hadi bakalım yiyelim burada. Diner'da.
America is an opportunity for a new beginning. You were in need of one.
There is no such thing as a new beginning, Roman. With every day we live, we pick up new baggage. Baggage that we must carry with us for the rest of our lives. There's no dropping it and pretending we are fresh and clean just because we get off a boat in a new place.
Stop being so dramatic, Niko. Time is a healer.
Başka yerlere de götürebilirsin diyor Roman'ı.
We live and we forget the past. Nothing helps a man forget like ripe, round American titties.
Sarı nereye götürüyorsa ben oraya götürüyorum. Daha başka takılmaya gerek yok.
You have to move on from the things that happened to you and think about all the opportunities in this country.
Anam kaldırıma çıktık ya.
Chances to make lots of money, chances to get college girls into bed.
Daha sonra takılırız Roman'la.
Chance de postamesh, Soronia.
Çok konuşuyor çünkü bu eleman.
I heard that.
Yürü git tamam. İşin gücün kolpa.
Thank you, cousin. We should hang out again soon.
Daha sonra tekrar takılalım. <clears throat> O zaman artık gidelim şu Vlad bizden ne istiyorsa onun da ayak işlerini yapmaya başlayalım yavaştan yavaştan.
Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Lanet olsun sana. Korkak herifler sizi.
Nice.
I'm going back to the meeting!
Good.
Ben gidiyorum.
I'm going to be somebody!
Yeah. See you later,
Bir
You
Mel.
şeyler başaracağım diyor.
always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Adamın dibi olacağım. <clears throat>
Hey!
I tried to tell you.
Хорошо, Иван.
Fuck you!
Иди сделай.
Excuse me.
Позвони вечером.
Sana da lanet olsun dedi.
Хорошо? So, Ivan, I see you later, okay?
İvan görüşürüz peki.
Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin Niko. That's it, Niko.
Niko.
Not Big Mouth Prick.
Niko'ydu değil mi senin adın?
You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of me.
Komik adamsın.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me <coughs> get fucked with.
Okay, fine.
Bana bulaşan adamlar
Calm down.
Whatever.
ayvayı yerler.
Some old man not paid me in months, and I'm not the kind of person who's treated this way.
Yaşlı bir herif bana aylardır ödeme yapmıyor.
Bu işi halletmemizi isteyecek.
Old bastard owns a china shop in the Camden Avenue in Dukes.
Çin'i dükkanı
Here you go. Don't hurt.
varmış elemanın.
Just teach him a lesson.
Onu incitme.
I don't need a bat to teach a lesson.
Sadece ona bir ders ver. Gidip dükkanını da darmadağın edeceğiz demek ki. Ya hadi gidelim bakalım. Çin'i dükkanını darmadağın edelim. İyice mafya olduk gelir gelmez. Evet, adamın porselen dükkanına geldik. Neresi şurası? Kaldırıma koysam arabaya kim ne diyebilir? Şurada dursun. Bence gayet makul.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared.
Vlad'a para borcum var.
What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad seni koruyor. Parasını ödemen lazım.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
Vlad senin gibi pislikler buradan uzak dursun diye para istiyor benden. Şimdi git buradan yürü diyor. Cama fırlatacak bir şeyler bul. Ne alacağız buradan? Tuğla aldık. The open palm icon shows that you can be thrown. Fırlatılacak bir şey olduğunu gösteriyor diyor. Cama fırlat ve ne kadar ciddi olduğunu göster. Sağ klik. Al bakalım. Ne oldu lan?
Stop it, shitbrain! I pay up now. I pay up.
<coughs> Tamam ödeyeceğim.
Shit, here. I thought Vlad and I had understanding.
Only thing I understood was you owed him money.
Vlad'ın adamı verdik 2 dakikada. Bana borcum var. Tek anladığım bu. Bundan sonra borcunu geciktirme. Seni lanet Çinli. Irkçılık da yapalım mı azıcık? E'ye basıp duruyorum ya. F, F. Vladimir ben geldim. Paranı getirdim Vladimir.
Hey, Yokel, you managed to do the job?
Keltoş.
Get Vlad his money?
Becerdin mi işi? Paramı getirdin mi?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it.
Tenceresini kırdım, parasını ödedi.
Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Bizim Çinli arkadaş da kazıklıyormuş milleti.
Sure, get out of my face.
Gidebilir miyim artık? Git, git hadi git yürü Allah dedi Vlad. Evet, Vlad'ın işini hallettik. 50 dolar da aldık ha. 159 dolarımız var. Üf. O baştaki bize 100 dolar veren zengin pislik herif olmasa cebimizde para olmayacak. Açlıktan ağzımız kokacak. Hadi Roman'a gidelim bakalım ne istiyormuş. Çekil lan. Mesaj geldi Vladimir'den.
Ne diyor? Yokel, come see me for more work. Gel de benim için yeni işler yap diyor. Hadi bakalım.
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy. You're a cab driver. Hey. Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr. Bellic is stepped away from his office.
Roman Bellic girişimcilik ha?
Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay. Yes, I'll tell him.
<laughs>
Car 7, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed? Hello, Roman Bellic's up. Shit, fucking battery. This is chaos!
Ne oluyor?
Capitalism is a dirty business.
Yeah? Like war?
Not exactly.
No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
Oralarda, memlekette neler oldu bana doğru düzgün anlatacak mısın?
When you got time.
Seni yargılamayacağım. Daha sonra anlatırım.
There, I have time.
<clears throat> Al, vaktim var.
Another time. Can I help?
Başka zaman. Şimdi yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Okay, yes. Go pick up my friend Little Jacob.
Git benim arkadaşı al.
He's a good man. Likes to smoke a bit.
Küçük Jacob.
Look after him. He's on Oneida Avenue in South Slopes.
Biraz içiciymiş arkadaş.
Nico, man, we should talk sometime. I'm a good listener.
Whatever, man.
Bir gidiyoruz Vladimir'in işini yapıyoruz.
Mohammed, what the fuck?
Bir gidiyoruz Roman'ın işini yapıyoruz.
Oh, Miss Weinstock. No, <laughs> not you. What can I do for you today?
Evet, taksicilik yapıyoruz. Arabamız da tazelendi, mis gibi oldu. Little Jacob. Gidelim de alalım Little Jacob'ı. Ya bir dur, yine daha temizlendiydi, araba tazelendiydi ya. Çok araba yapmışız. Ama iyi böyle, iyi. Kalabalık olsun azıcık şehir. Oyun kasmıyor sonuçta. Öyle bir derdimiz yok. Ya bu oyunda kasacaksa artık 2008 yapımı, 2009 yapımı ne oyun? İyice küfredeceğim bazı olaylara. Ama Silivri soğuk yollar. Little Jacob neredesin? Ha, burası mıymış? Ne yaptın golüm? Gel. Sen misin lan?
Papa, this stuff will fuck you up. No, that stuff got my
Küfredip
All right, brother, forward at
pulse
durmayın lan.
Dillon Street in Shatla.
all messed up.
Şatlara gidiyoruz, şatlar. Evet, Little Jacob.
Yo, Nico, the one man Roman been talking about all this time.
Sen Niko musun? Roman'ın konuşup durduğu herif.
Cousin Nico, gonna help Roman take over the world and thing.
I guess so.
Sanırım
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for it. See? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece?
nasıl bir aksanım var?
You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Tam bir Jamaikalı.
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Oo.
Realness, brother.
Yeah, my man Roman's cousin. Thanks, respect. These rascals that are ruckus with my brethren, real bad man the other day. I want to make peace, but you know what type of shit they might pull off.
Adama ihtiyacım var mı? Ben sana göz kulak olabilirim diyoruz da.
You're gonna break my brain with that horn!
Gel bakalım Jamaikalı kardeşim. Neler oluyor burada bir bakalım.
Alright, there be the spot up there. Watch out for any badness.
Any weapon you pick up will go into your weapon inventory.
Sure.
Oo, tabancam da var artık. Bıçağım var, tabancam var. Güzel. Snoop Dogg ve ben yeni bir göreve gidiyoruz. Yukarı mı çıkacağız? Peki. Oradan mı gözetleyeceğim? Mal alacak herhalde bu. Biz de buradan bu adamı koruyacağız. Evet, crouching yapınca daha da isabetli.
What's this? I thought there's only gonna be one of you coming.
Ne oluyor burada? Bir kişi geliyor zannediyordum.
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
Jacob, Jacob, Jacob. Abo.
Shit, Nico, get these blood clots.
You see someone be in the ground.
Me see him! Bullet! Bullet!
Öldünüz. Tebrikler. Sakin olun ya. <coughs> Gidelim de mermi alalım.
Watch yourself, cook on the other one on the ground.
Aha. Pusuya düşürüldük.
Forward, we are gonna kill this pussy old brethren.
Lan neredesin?
Take cover.
Düştü geri zekalı.
Sorry for Maga Dog, Maga Dog turn round by you. Come here back at Homebrew Cafe.
Oo, paraları da var. Oo, bu elemandan iş de alabiliyoruz artık.
Here's my number, make we link up soon.
Peki lanet olası Snoop Dogg. Hadi gidelim, seni kafeye bırakacağım. Senin yüzünden katil oldum. 4 tane adam öldürdüm senin yüzünden, lanet pislik. Nasıl bir memleket burası ya? Hiç kimsenin kanunlara saygısı yok. Canımız da açık gitti ya.
Thanks for everything. You can keep the peace.
Teşekkürler dostum.
I think you know if you use it better than I do. One love.
Tabanca sende kalsın.
Hey, Rasta. I don't need to talk. Make we do it.
Evet sevgili YouTube. Aha, Roman arıyor. Daha doğrusu biz arıyoruz.
Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring.
Jacob'u gideceği yere götürdüm. Senin için taksicilik yapmak tahmin ettiğim kadar sıkıcı değilmiş ya diyor.
Thank you, cousin.
O da teşekkür etti.
This will be my last.
Biz de yavaştan yavaştan gidip oyunumuzu kaydedelim. Bu videoda bu kadar olsun. Değil mi sevgili YouTube? Sonra bir de bunu editleyeceğiz, edeceğiz. Siz de bu arada bu editlemelere falan filan videoyu kısaltıyorum bayağı. Bazı yerleri sizin izlemekten sıkılacağınızı düşündüğüm yerleri hep kesiyorum, atıyorum. Siz de bu güzelliğe bir güzellikle karşılık verirsiniz herhalde. Bir abone olursunuz, bir like atarsınız.
Yo, Nico, what go on?
All right, you know, getting by.
Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon.
Evet, Little Jacob bize iş teklif etti yine. Ona da daha sonra bakarız. Evet sevgili YouTube. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok dikkat ediniz. Öpüldünüz. Hoşça kalınız. Bye bye.